Sevgili arkadaşlar, Kerem'in kutusuna hoş geldiniz. yirmi üç Nisan'da söz verdiğimiz gibi Kerem'in kutusu yapmıştık kanalımıza ama e, deprem dolayısıyla sekteye uğradı. Kerem kendinle ilgili, e, evet, e, hepimize geçmiş olsun.
Evet, hepimize geçmiş olsun.
Kerem de kesin buradan kendine pay çıkarmıştır dedim yani. Vay işte bir gün bir şey yapalım dedik de şu oldu da bu oldu da. Hayır abi, seninle alakası yok. Lütfen bu tür şeyleri düşünme artık. Bu arada evlerdeyiz.
Tövbeler, tövbe, tövbeler olsun.
Hatta A- A- Antalya tam evi. Faruk böyle bayağı bir gitti.
Evet, ben baba, baba ocağı, baba ocağına döndüm.
Deprem baba, baba ocağına döndü.
<chuckles>
Ondan sonra bizden bayağı bir şey yapan oldu. Herkesi zaten ofise gelmeyin, evlerinize çalışın dedik. İşte kimisi memleketine gitti falan filan. Birkaç gün garanti almak için ben evimde oturuyorum. This is my house.
Sinan bizim habımız ama.
Hayır, ben hub'ım.
Evet.
Hub'ım ben. Hub'ı. Hubby.
Evet arkadaşlar, tekrar hepinize geçmiş olsun depremden dolayı.
Aynen.
Umuyorum herkesin psikolojisi yerindedir. Çok olduğunu düşünmüyorum ama ben de işte üç dört günlüğüne, e, okullarda tatil önce çocukları, e, annemin yanına getirdim. Hem bir hava değişsin ondan sonra hem de bu Antalya'nın sıcağında biraz D vitamini yüklenelim diye. E, bu arada da Oblivion çıktı. Çat diye çıktı bu arada.
Hakikaten Oblivion abi işte gösteriyorlar remaster falan filan, zart şu anda çıktı diye attılar kafamı.
Şimdi çıktı.
Ben çok merak ediyorum.
Şimdi Yo, yo, estağfurullah.
Çok özür dilerim. İki gün öncesi ne kadar sızdı. Aa dedik bu geliyormuş ama yine de aa geliyormuş lan hakikaten diye şaşırdık.
Evet, evet.
Yani böyle bir bu çapta bir şeyi gizli saklı tutmayı nasıl başarıyorlar? Bir de third party bir ekip yapmış Virtuos diye. Virtuos'u tanıyoruz gerçi, tanımıyoruz diye bir şey yapmayalım mı?
Evet. Nereden tanıyorduk abi? Virtuos'un portföyünde ne vardı? Ben hatırlamıyorum ya.
Çok var yani, Kerem yazmıştır buralara. Biz hatırlayamadık yaşlılar olarak tabii.
<chuckles> O zaman şöyle söyleyeyim, yani Oblivion'ın benim hayatımda yeri çok büyük. Çünkü Next Gen, e, oyun olarak ilk oynadığım oyundu benim. E, iki bin beş senesinde ilk defa Xbox üç yüz altmışta oynamıştım. Xbox üç yüz altmışta oynadığım ilk oyundu. Şimdi daha çok böyle P C temelli bir konsol olduğu için Xbox üç yüz altmış, Oblivion'ı o yıllarda yani olabilecek en iyi yüksek ayarlarda Xbox üç yüz altmışta deneyimleyebiliyordun. Tabii biz kulakları çınlasın o dönemki antik oyun ve X oyun tayfasıyla beraber ilk getirdiğimiz Xbox'larda Oblivion'a hani bir kaptırınca, e, bir daha bizim için hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Yani Oblivion bizim bugüne kadar alıştığımız <chuckles> çok daha farklı bir deneyim sunuyordu. E tabii insan bir heyecanlanıyor. Hatta ve hatta ilk ben görünce dedim ki yani bu re-, remastered gibi bir şey değil, bu remake'e benziyor. Yani bütün karakterler, karakter animasyonları, ışıklandırma, bütün grafikler komple elden geçmiş.
He ya.
Animas-, bayağı bir animasyon da eklemişler. Fakat maalesef özellikle altıncı yedinci saatten, onuncu saatten sonra özellikle combat'ın, işte görev tasarımlarının falan, e, çok da elden geçmediğini aslında, e, cilasını iyi yapıp, ama cilasını çok iyi yapmışlar bu arada. Yani karakter yüz animasyonları falan çok enfes gözüküyor. Gerçekten ben öyle hayal ediyordum mesela. Uriel Septim'i falan öyle hayal ediyordum ben. Ondan sonra onu öyle görünce bir duygulanmadım değil. Onu itiraf etmem lazım. Gerçekten cuk olmuş yani karakter modelleri. Ama alıştığımız yani eski, e, Creation Engine'e alıştığımız o şeylik, Haskallık böyle, e, her zamanki gibi yerinde sağlam duruyor. E, dolayısıyla o yüzden evet, yani bu bir remaster, bir remake de remake gibi gözükse de bu hakkı verilmiş bir remaster. Ondan sonra za-, bildiğim kadarıyla zaten bütün ek paketlerin falan içinde olduğu bir şekilde geliyor.
Öyle diyorlar. Evet.
Ondan sonra hani oynanır mı? Ben oynarım. Bayıla bayıla seve seve de oynarım. Ama şunu, e, yani ilk kez bir Elder Scrolls oyunu oynayacaksa eğer herhangi bir oyuncu, şu an için söylüyorum, Skyrim'den başlamasında fayda var. E, tabii ki en erkekli şey.
Aynen. <chuckles>
Ama Oblivion'la beraber Elder Scrolls serisine gireceksiniz ve merak ediyorsanız oynanır yani bu arada. Giden, e, özellikle, e, bazı karakterleri ve, e, görevlerdeki merak unsurunu çok iyi anlattığı için, e, şeyler, ondan sonra Bethesda'daki abiler özellikle Oblivion bence Skyrim'den daha iyiydi şey konusunda, e, ana hikaye konusunda. E, gene böyle balla börek gibi oynanır yani.
Hı hı. Aynen. Yalnız Clair Obscur'a çok yazık oldu ya. Yani o kadar güzel bir oyun yapmışlar ki çok çok şahane bir oyun yani.
Evet ya.
Fransız yapımı bir oyun.
Peki ge-, ya, y-, yılın oyunu diyorlar şimdiden.
Game Pass'e de geldi. Yılın oyunu bazı noktalardan, özellikle sanat yönetimi ve müzikten kesin Game of the Year'ı alır. Ama sen yapıyorsun, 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 yapıyorsun. yedi sene. Ondan sonra laps diye yirmi sene öncesinin bir oyunu remaster alıyor ve e, e, sana, e, odaklanılacak. Çünkü yüzde doksan iki şu anda Clair Obscur'un Metacritic puanı ama il-, ilginin yüzde sekseni o, o tarafa kayıyor.
İnanılmaz.
Yani bizim işin de bu anasını satayım. Yani bir de iki, iki oyunda Game Pass ex-, exclusive ama eminim ki onlara ya siz çıkış window'unuzu bir hafta öne çekin veya bir hafta ileriye alın dememiştir Microsoft.
Evet. Evet. Da dememiştir, yok.
Niyesini söylemeden bile demezler. Yani niyesini söyleme, yani bilmesinler niyesini ama niye orada bak büyük bir şey geliyor ha falan bile deme.
Dememiştir. Evet.
Ya bir hafta ileri alın de, değil mi? Abi ya, yazık ya.
Evet.
Ya vallahi üzüldüm adamlara.
Kesinlikle yani bu kadar böyle özene bezene bir oyun yapıp tam çıkış gününde de bütün ilginin alakanın yani kayacak Oblivion'a, yapacak bir şey yok yani. Bir çok popüler bir oyun. Çok popüler bir seri. Yani Elder Scrolls serisinin kabuğunu kırmasını sağlayan ve ana akım bir oyun haline getiren efsane oyunun yeniden yapımı. Yani şimdi kim takar Yalova Kaymakamı'nı oluyor tabii bir indie oyun yanına çıktığı zaman.
<chuckles>
Ama ben hakkını vereceğini düşünüyorum zaman içerisinde. Yani evet, çıkış gününde hiç değil.
Valla indie oyun gibi de değil Clair Obscur. Yani oynasan of yani.
Hiç değil, evet. Yo, ben oynayacağım. Yani, e, dönür, döner dönmez oynayacağım oyunlardan bir tanesi, çok merak ediyorum. Ee,
PlayStation'da biraz şeymiş, performans sorunu varmış.
yapacak bir şey yok. O zaman ofisteki X-, Xbox'ta bir deneyebilirim, tekrar şey yaparım. Ya da bir patchlerler muhtemelen diye tahmin ediyorum.
Hı.
Ama şey yani sonuçta bizim oradaki stratejimiz de, yani kendimiz için de konuşuyorum. Her zaman için yani iyi content su akar yolunu bulur her zaman için. Bugün olmazsa yarın olur. Ee, Clair, <laughs> Clair Obscur yirmi üç için de böyle düşünüyorum. Ama senin hissettiğini ben de hissettim dünyanın yoluna. Ulan dedim ya adamlar bir oyun çıkaracaklar da aynı gün içinde denk gelir mi Oblivion'da falan diye.
Üzüldüm ya. Yılın oyunu falan diye böyle herkes onu konuşacakken İlgi bu tarafa kaydı.
Evet evet yani evet.
Bir de Oblivion daha nasıl diyeyim memeable bir şey, meme, me, memeable bir oyun.
Yani öyle oldu birazcık ya. Aynen. Aynen.
Bütün influencerlar, işte TikTokçular falan e, e, sürekli şey diyor, oradan gülünecek şey paylaşıyor.
Aynen.
Clair Obscur nerede?
Aynen.
Obscure yok.
Yok. Obscure'da kal. Gerçekten öyle oldular ya. Ama dediğim gibi yani zaman içinde şey olur. Efendime söyleyeyim, iade itibarları olur diye düşünüyorum.
Olur. İnşallah, inşallah. Bir sonraki haber başlığımız sensin aslında. Yani direkt Faruk, Faruk gameplay'i gösterildi.
Evet.
Bu yılın erken erişim olarak Faruk'un çıkacağı söylendi. Faruk'u Subnautica iki ile değiştirin.
<laughs> O yüzden ş-, altı şunun altından mı yapsaydım çekimi ya? <laughs> Subnautica diye.
<laughs> Duyamazdık o zaman.
Abi, abi burası işte Antalya Falezler. Bilen bilir. Bunun altında mağaralar vardır böyle sadece suyun altına ulaşabileceğin. Biz çocukken girip çıkıyorduk oralara. İyi ölmemişiz suyun altından zaten oralarda. <laughs> Oldu. Şimdi, e, ben izledim dün. Ondan sonra, e, yeni gameplay öğelerini. Şimdi Discord tarafı hareketlendi Subnautica'nın. E, oyunculardan bayağı bir input alıyorlar. Görev tasarımı, e, yaratık tasarımları, biyom tasarımları konusundan ciddi şekilde topluluktan i-, input alıyorlar. Ben de oralardayım. E, son bir hafta, iki hafta yokum ama ben de oralardayım. Kendimce işte bulduğum bug'ları, ondan sonra efendime söyleyeyim görev tasarım noktasındaki şöyle yapsanız iyi olur falan filan diye inputlarımı yapıyorum. İlginç bir şekilde bunu dinliyorlar ve bunu yapmaya çalışıyorlar. Şimdi ben açıkçası, e, aslında şeyim, biraz aradayım Subnautica iki ile alakalı. Çok son derece heyecanlı olmama rağmen Subnautica ikiden benim beklediğim biraz daha böyle karanlık bir atmosfere sahip olmasıydı. Biraz daha dark bir tona kaymasıydı. Çünkü bütün hikayenin gidişatı ve oyundaki işte teknolojiyi arttırdıkça, derine inebildikçe oyun dünyasının ciddi anlamda karanlıklaşıyor olmasını biraz daha şey yaparlar diye düşünüyordum. Ee, ama ilk gördüğümüz, e, şeylerden aynı Subnautica, ilk orijinal Subnautica, Below Zero'daki, e, böyle görünüşü, e, oradaki temayı ve sanat, e, yönetimi devam ettiriyor gibi gözüküyorlar burada. Ama tabii ki şu var, yani bizim şu anda görmüş olduğumuz enstantaneler oyunun, oyuncunun oyun içindeki yolculuğunun ilk saatleri sadece. Yani Subnautica her zaman için derine indikçe seni şok eden bir oyundur. Ondan sonra o yüzden, e, oyunun genel tonuyla alakalı ne düşünebiliriz şu an için bilmiyorum. Bir şey hoşuma gitmedi sadece. Su altında yaptığın üs inşasında, e, modüllerin altına manuel destekler koyuyordu. O destekleri oyun kendi ayarlıyordu aslında. Bu oyun içindeki şeyler, efendime söyleyeyim, çok detaylı şekilde üssünü yapabiliyorsun oyunda. Yani güç dağılımından işte, e, güç üretimine kadar birçok opsiyonun var. Dolayısıyla oyun sıkıcı olabilecek bazı şeyleri oyuncu adına yapıyordu. Umarım bu devam eder. Çünkü bir modülün altına elle teker teker destek yerleştirdiğini gördüm. Yani o kadar mikro management olursa, bir de oyun zaten senin yaptığın üssün böyle integritesini falan hesaplıyor. Yani yıkılacağım, patlayacağım falan demeye başlıyor. Bu kadar mikro yaparlarsa bu integrity kısımları sorun olabilir oyuncu açısından. Yani Ya da bir opsiyonla belki kapatırlar yani hani e, bu kadar ince ayar yapmak istemiyorum diye.
Hı hı.
Subnautica'nın çok ince bir şeyi var abi, tonu var. Böyle tam arada ne çok böyle süper seni uğraştırır ne de böyle yani bıktırana kadar uğraştırır bazı şey oyunları, survival oyunları çünkü biliyorsun. Ne de böyle efendime söyleyeyim şey yapar. Casual ya da light hissettirir. Hakikaten yani son günün sonunda bir şey yaptığını, başardığını ortaya çıkardığını hissedersin. Ee, bu tonu çok bırakacaklarını düşünmüyorum. Early Access'e çok az kaldı artık Subnautica iki, iki için.
Evet.
Merakla bekliyorum bakalım nasıl olacak.
Ya, e, evet, Subnautica benim de arka planda böyle yarın bir gün hiç oyun kalmazsa böyle elime atıp çıkaracağım oyunlardan biri. Belli bir miktar oynadım, kaldı öyle. E, şimdi ikincisi, e, de geliyor. E, inşallah şey yaparlar yani ilk oyundan sonra çıkan o Frozen ek paket çok şey yapmamıştı, insanları cezbetmemişti.
Ya e, şöyle, e, eğer müsaade varsa bir ufak ekleme yapayım oraya. Frozen, e, şey, Below Zero ek paket değil, başlı başına standalone oyun olarak çıktı.
Öyle mi? Aa.
Ama sen, senin aklında öyle kalmış olması son derece normal çünkü orijinal hikayenin geçtiği gezegenin zaten, e, içinde geç, geçen, farklı bir yerinde geçen hikayeydi.
Hı.
E, ve evet daha ölçeği küçük, e, bir oyundu.
Çok da Subnautica değildi yani, gayet Upnautica bildiğim kadarıyla karada çok geçiyor oyun.
Below Zero. <laughs> Oyunun yüzde otuzu kadarını ben, e, bitirdim Below Zero'yu, yeni bitirdim daha. yüzde otuzu kadarı oyunun evet karada geçiyor ondan sonra. Kara kısımları falan bayağı keyifliydi aslında. Ben keyif aldım Subnautica Below Zero'dan ama orijinal oyunun yanında daha böyle yan yemek gibiydi. Evet yani neden yan yemek gibiydi işte daha küçük biyomlar.
Hmm.
Ondan sonra böyle a-, iki hikayenin böyle daha kompakt olması falan. Bir daha nasıl söyleyeyim daha kullanıcı dostu bir oyundu şeye göre. Orijinal Subnautica'ya göre. Daha biraz daha inceltilmiş yerleri vardı falan. Ben Subnautica ikinin iki oyundan daha geniş olacağını düşünüyorum. Yani yapımcılar da öyle söylüyorlar. O nedenle aslında senin zevkini, oyun zevklerini her zaman söylerim bunu. Yani senin oyun zevkini falan çok iyi bildiğim için Subnautica'ya bayılacağını biliyorum. Adım gibi eminim yani. Bir oradaki şeyi kırsan.
Eyvallah.
Ondan sonra belki Subnautica iki ile beraber şey yaparsın, bir denersin. Ya da bir yanında oturup ben oynarım senin.
Dur bakalım. Sana bir soru. Beni ne kadar iyi tanıyorsun gaming, e, gamer tarafımı. Subnautica'yı mı daha çok severim sence, No Man's Sky'ı mı?
Ee, sen Subnautica'yı daha çok seversin abi.
Bravo, a- aynen öyle. Çünkü No Man's Sky'da ben şey yaparım, bir gezegene kurulurum.
Evet.
O gezegende yaşarım böyle yüz metrekare alanda, koskoca galakside döner durur tepemde.
Abi şöyle, Subnautica'nın sci-fi hikayesi senin daha fazla sevebileceğin, daha fazla relate olabileceğin bir hikaye.
Aynen. Ve daha şey böyle, daha dinamik böyle, daha az, e, nasıl, e, ıvır zıvırla daha az uğraşıyorsun Subnautica'da.
No Man's Sky'ın öyle değil. Evet. Evet. Az uğraşıyorsun, daha kompakt ve ama şeyi çok iyi yani hikayesini çok seveceğine eminim ya Subnautica'nın.
Eyvallah.
Evet.
Dün ben bir tweet attım. Neden? Ghost of Yotei'nin iki Ekim çıkış, e, tarihi, e, olan çıkış tarihi trailerı yayınlandı.
Aynen.
Trailer'ı izlerken ben şoka uğradım. Şimdi neden diyeceksiniz?
Hayırdır?
Assassin's Creed Shadows'un hikayesiyle trailer birebir gidiyor böyle. Birebir. Yani şimdi Assassin's Creed Shadows'la ilgili spoilerlar vereceğim ondan sonra.
Ne diyorsun? A!
Ama zaten Shadows, şey Ghost of Yotei videosunu izlerseniz onu alacaksınız. Maskeli tipler geliyor, ailemizi öldürüyor, köyümüzü yakıyor. Ya standart, hani ailen yok edildi, köyün yakıldı hikayesi standart ama bu kadar yakın iki şey birbiriyle bu kadar benzer olunca şey yaptım.
Yeah.
Bir de trailer'ın ilerisinde bizde akıl hocalığı yapan yaşlı bir teyze bile var. O bile aynı Shadows'la.
Oha!
Ben de ama ama o videoyu izleyince sinematik olarak, ışıklandırma ve grafik kalitesi olarak e, gameplay çok az vardı bu trailer'da. Daha çok hikaye trailer'ıydı bu ama e, gösterdikleri kadarıyla gameplay'de olarak fersah fersah üstünde Shadows'un. Yani Shadows, ben ilk defa bir Assassin's Creed oyununu yeter lan artık, bit lan artık diye şey yaptım ve yani sallamamışlar böyle.
Vay be, vay be! Sana bile bunu dedirttirirse.
Hikayeyi sallamamışlar. Ondan sonra e, oyunlar belli bir saatte bir yeni öğeler ekleyerek zenginleşir ya. Özellikle Zelda oyunları açık dünya şeyi olarak şeydi.
Tabii, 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 tabii.
Esamesi yok burada. Aynı kaleye oyunun birinci saatinde de giriyorsun. ellinci saatinde de aynı kale. Ama aynı kale yani Japonya'nın başka tarafında. Yani Ubisoft bir zahmet bir süre ama böyle yirmi sene kadar falan bizim yaşlılığımıza kadar açık dünya yapmasın artık. Çünkü kreatif olarak bitmişler, tükenmişler. Yani Sucker Punch Ubisoft karşısında kim? Küçük bir development ekibi. on üç bin kişilik Ubisoft'tan bahsediyoruz bir tarafta. Abi Sucker Punch'ın, o ben Japonya'yı seven bir insanım. Tiksindim, Japonya'ya gitmek istedim <laughs> Shadows'tan sonra. Yani sıkıldım. Hep aynı şeyleri yapacağız ya Japonya'ya gidersek sabah kalkacağız, akşam yatacağız, aynı şey yapacağız herhalde falan gibi bir fikir oluştu bende.
Abi bir saniye. Ay, bu videonun başını buldum ya. Ubisoft Sinan'ı Japonya'dan soğuttu diyelim. <chuckles> Manşet manşet bu abi. Ubisoft Sinan Akkol'u Japonya'dan soğuttu. Ben senin bir Assassin's Creed oyunu için bunu söylemeyeceğin aklıma gelmez ama demek ki Ubisoft harbi iflas etti ya.
Abi yani şahane şahane bir e, yan karakterler var. Hiçbirini kullanmamışsın. yüz bin tane adı sanı benim her böyle üç saatte bir yeni yedi sekiz tane yan karakter atıyor üstümüze.
İnanılmaz gerçekten.
Bir daha e, esamesi okunmuyor onların. E ondan sonra Japon kültürü, neyse ben Assassin's Creed Shadows e, yerme videosu olarak değil, Shadows of Yotei'ye çok yükseldim ben.
<chuckles>
Lan dedim hakikaten e, ya şey ya çok ilginç. Onun adını koyamıyorum. Shadows'ta mesela zırhlar falan çok güzel gözüküyor. Bak dedim ne kadar güzel bu zırhlara çok güzel detayları falan iyi yapmışlar. Yani sevecek yer arıyorum. Yotei'nin trailerında gösterdiği her şey daha doğru, daha otantik ve daha çekici gözüküyor.
Eyvallah.
Bunun, bunun adını koyamıyorum. Bu Master Craftsmanship.
Evet, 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 evet.
İngilizce olarak söyleyebileceğim şey. Ubisoft elinin kenarıyla batmak üzereyiz, imdat hadi Japon temalı bir şey yapalımın kenarıyla ama bütçe öyle değil.
Öyle öyle.
Yüz milyonlarca dolar harcandığına eminim. Bir oyun yapmış. Beri tarafta da usul usul yedi sekiz senede böyle bir oyun ama ince, incecik işçilikle gelmiş. Neyse gelsin iki Ekim'de seve seve oynarım ben aga.
Sen sen bu arada The Ghost of Tsushima'yı oynamıştın değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum.
Tabii tabii oynadım.
Sen oynadın onu.
Bir tek ikinci çıkan D L C'yi oynamadım.
Ha.
Bitirdim de. Yo pardon.
Eyvallah.
Kuz-, kuzey bölgesinde belli bir noktadan sonra Tsushima'da da sıkılmıştım ben. Çünkü güney bölgesindekinin aynısını yapıyordun ya kuzeyde. Sadece shotgun'lı gibi gelen abiler oluyordu falan. Çok zorlanmıştım orada.
Ben bir tık ben de senin gibi düşünüyorum abi. Sucker Punch'ın işçiliği, e tabii abi ellerinde daha az proje var. Sonuçta Sony stüdyosu. Ondan sonra daha böyle çerçevesi belli bir süreçte çalışıyor Sucker Punch ve işçiliği çok yüksek, zanaatı çok yüksek yani. Karşılaştıracak olursak. White label tekstil iş, işi gibi yani böyle hani.
Aynen öyle abi. Yani, e,
Abi Japonya'da geçen Japon temalı oyun yaptık. Hadi Assassin's bunun gibi satı satalım da üzerine Assassin's Creed logosu bassın falan gibi.
bak bunu, bunu, e, oyunu oynayanlar böyle otuz kırk saat oynayanlar şey yapacak. Yolda giderken hani N P C'ler çıkar ya Red Dead Redemption'da falan böyle hi-, hikaye iler, e, hikayeye bağlı olmasa da çok güzel yan hikayeler olur, bir şeyler olur.
Aynen. Aynen.
İmdat, imdat diye bağıranlar var, tamam mı? Şehirler arasında da, e, Shadows'ta. En az bak abartmıyorum, en az altı kere vay elimdeki şey devrildi, bu ailemin, e, laneti zaten başımızda böyle bir lanet var diyen adamla kadınla karşılaştım. Ne yapayım diyorsun işte, dur sana yardım edeyim. Hayır yardım etme, lanet sana da bulaşır. O zaman sana para vereyim. Para veriyorsun, tık bitiyor böyle, kesiliyor. Artık böyle yani ya quest'i yazan unutmuş, ondan sonra ya bir şey verecekti.
Bu kadar mı? Allah Allah.
Bazıları şey veriyor. Haritanın bir yerinde random bir başka quest açılıyor ama o da anlamsız. Böyle yani açılmış.
Çok, çok ya. Tam time zaman doldurmak için.
Ya Valhalla'da ben tık tık o mavi boncukları toplamaktan çok keyif alıyordum. Mavi boncuklar quest'lerdi çünkü. Hepsi ilginç, güzel quest'lerdi. Burada artık imdat diyen birini duydum, he he falan deyip geçiyorum böyle. Yani para verip şey bile açtırmıyorum. Acaba başka bir yerde quest mi açtıracağım?
<chuckles> Hadi, hadi, hadi.
O da bir şey diye benzemiyor iyice çünkü biliyorum yani.
Gayret, gayret, Gayrettepe tinercisine çevirmişsin N P C'leri orada. Hadi abi, hadi Allah versin.
A-, aynen. Aynen abi.
<laughs>
Son haberimizde Doom The Dark Ages'ın yeni fragmanı yayınlandı. Oyunun çıkış gününde resmi Türkçe dil desteğiyle geleceği resmi olarak duyuruldu. Evet, bunu Doom lore'una boğulacağız demektir.
Let's go. Ee, Sinan, Sinan Aga, gel şuna beraber bir ilk on dakika olayına girelim ya Doom Dark Ages'a.
Hele gel, yapalım kurban ya. Böyle çok özel ve az izlenir.
Tabii tabii aynen.
Bak bu, e, eminim, e, binler seviyesinde izlenir.
Tabii ya.
Ya sevmiyor insanlar.
Ta-
Yani, e, çok core bir kitlemiz seviyor böyle disket kutularını.
<clears throat> Evet.
E, şey, şey pardon, ilk on dakikaları.
Yorumlarız ya bir gün ben
A-, ama düz Let's Play'de biz de şey yapamıyoruz yani bir montajdan, montajdan geçmeyince şey, e, tatsız oluyor, e, biraz.
yorumlarız, yorumlarız. <chuckles>
Keremlerin elinden geçmesi lazım, e, geçmemiz lazım.
Evet, Kerem'in kutusundan geçirir. <laughs> Eyvallah. Bu arada geçiririz diyor.
Ne dedi o?
<chuckles> Bu arada, bu arada
Sen ne alaka? Uzaktasın. Şey yapıyorsun da geleceksin sen benim yanıma.
bu, bu, Bu arada sizinle konuşmaya başlarken, çekime başlarken hava biliyorsun şeydi, güneşliydi. Arkadaşlar hava kapamaya başladı ve esmeye başladı burada. İşte Antalya havası sana.
Oğlum siz pazar dönerken, dönerken dikkat edin. Bak vallahi soğuk geliyor Rusya'dan.
Ben sana söyleyeyim, dün, e, pardon, özür dilerim, Perşembe günü bütün Anadolu, yani İstanbul'dan biz Kumla Gelinlik'ten çıktık Antalya'ya kadar yağmur, fırtına göz gözü görmüyordu yani. İnanılmazdı gerçekten.
Esas büyü geliyormuş ama yani daha fenaymış. O yüzden dikkatli gelin lütfen.
Öyleymiş. Evet. Pa- Pazar diyorsun değil mi sen onun gelişine?
Kerem Başkan. Ha?
Pazar, pazar diyorsun. Pazar geliyor.
Pazar, pazar, pazar.
Soğuktan.
Evet.
Eyvallah.
Ke- Kerem Başkan, kapatabilir miyiz sizin kanalınız burası hala biliyorsun.
Yüksek müsaadenizle.
Eğer ben padişahsam konuşmaya devam edin abi.
<laughs> Ya, ya.
Evet, evet arkadaşlar. İnşallah güzel olmuştur. Yani böyle e, tost makinesinden hallice görüntülerimizle bizi dinleyebilmişsinizdir.
Heh.
En azından sesimiz iyi gelmiştir diye ümit ediyorum. Ama videosuz daha fazla bırakmayalım siz dedik.
Umuyorum.
Ya bir, yani bir video kıtlığı içindeyiz. Yani yurt dışına gittik, bir hasta olduk. İşler yoğunlaştı, bir hop üstümüze yığıldı falan.
Evet, evet, evet.
Haftada üç video rutinimize geri dönmemiz lazım acilen.
Aynen. Hemen, hemen dönelim artık.
Böyle yapalım mı ya çocuklar, arkadaşlar, meslektaşlarım? Yani bir araya gelemiyorsak çat aç laptopu, aç telefonu, laps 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 podcast tadında çek.
Böyle çekelim. Abi disket kutusu izleyicisi okeyse yani daha fazla video üretmek açı- e, açısından ben okeyim yani. Böyle arabadan falan çok yakalıyorsun beni mesela, biliyorsun hani toplantı aralarında falan. Oralarda bile yapıştırabiliriz yani. Ve gitti Sinan. O yükseldi, yükseldi, yükseldi ve otomatik cevabını almış olduk. Ha şimdi geri geldi.
Abi <laughs> cevabı kes lan diye çat diye internetten kopardı.
Ve cevabı bile veremedik. <chuckles> Olmuyormuş. Tam ofise toplanıyoruz.
Hatta şu anda atmaya çalışıyor beni. Başka modeme bağlandım.
<coughs> Tamam.
Başka modeme bağlandım ben.
Tamam, biz cevabımızı aldık. Ofisten devam abi.
Hadi görüşürüz ağalar.
Haydi görüşmek üzere.
Tamam. Kendinize çok iyi bakın.
Sevgili Disket Kutusu takipçileri, bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.